Görev yapmaktayım. Covid on dokuz ayırt
Alkış istemiyoruz, kadro istiyoruz.
Lütfen dört B'lilere bir an önce kadro verilsin.
Ben de süresiz sözleşmeliyim.
beş yıldır aynı şehirde görev yapan sözleşmeli sağlık çalışanıyım. Farklı bir şehirde üniversite kazandım ancak eğitim durumu tayin hakkım olmadığı için okuluma başlayamadım. Tüm süresiz sözleşmelilere kadro verilsin.
altı yıldır süresiz sözleşmeli olarak çalışmaktayım. Ayrımcılık değil, hakkımız olan kadroyu istiyoruz.
beş yıldır aynı hastanede sözleşmeli olarak görev yapmaktayım. Aynı işi yaptığım kadro arkadaşlarımla aynı haklara sahip değilim. Kadro istiyorum.
dört B'li sağlık çalışanıyız. Kadro istiyoruz.
Alkış istemiyoruz, kadro istiyoruz.
Yıllardır ailemizden uzakta hizmet veriyoruz. Biz de süresiz sözleşmeliler olarak kadro istiyoruz.
Ailelerimizin birliği için süresiz dört B'liye kadro istiyoruz.
altı yıldır süresiz sözleşmeli olarak aynı kurumda hizmet vermekteyim. Eşit işe eşit haklar, güvenceli iş sahası ve hak ettiğimiz diğer tüm hakları üç yüz bin sözleşmeli olarak kadro adı altında istiyoruz.
dört B'li sağlık çalışanları olarak kadro istiyoruz.
Pandeminin ilk gününden beri Covid on dokuz polikliniğinde görev yapmaktayım. Covid on dokuz ayırt etmiyor. Bakanlığın istihdam modeli ayırt ediyor. Lütfen dört B'lilere bir an önce kadro verilsin.
beş yıldır dört B'li olarak çalışmaktayım. Ailem ve çocuklarımdan ayrıyım. Ailem ve işim arasında tercih yapmak istemiyorum. dört B'liler olarak kadro hakkımızı istiyorum.
Ben de süresiz sözleşmeliyim. Kadro istiyorum.
Yıllardır çok zor şartlarda ailemizden, sevdiklerimizden uzakta ve birçok haktan yoksun olarak görev ve hizmet veriyoruz. Biz övgü dolu sözler değil, biz kahramanlık değil, biz alkış değil, biz yalnızca hakkımızı istiyoruz. Süresiz dört B'lilere kadro verin.
Eşit işe, eşit özlük hakları için süresiz sözleşmeliler olarak kadro istiyoruz.
iki bin on beşten itibaren Sağlık Bakanlığı'nın bir kuruluşunda süresiz sözleşmeli hemşire olarak görev yapmaktayım. E, bu tarihten itibaren ne eş durumundan ne de e, eğitim durumundan yararlanamadık. Haksızlık istemiyoruz, kadro istiyoruz.
Kadrolu olmadığım için hakkım olan eğitim durumu tayininden yararlanamıyorum. Bu yüzden okuluma gidemiyorum. Ailemden uzakta çalışıyorum. İşim ve ailem arasında tercih yapmak istemiyorum. üç artı birli olarak atanan bizden sonraki arkadaşlar kadroya geçecek. Bizim kadro konusunda hala bir çalışma yapılamamaktadır. İstifa etsek bir yıl üç artı birli olarak bile atanmak için beklemek zorunda kalıyoruz. Nöbet ücretlerimizden yüzde on dört S G K kesintisi yapılıyor. Güvence altında çalıştığımızı düşünmüyorum. Pandemi dönemindeki bu süreçte yoğun bir şekilde çalışıyoruz. Emeklerimizin karşılığını kadro olarak almak istiyoruz. Alkışlanmak değil, kadro istiyoruz. Lütfen sözleşmelilere, özellikle süresiz sözleşmelilere kadro verilmesini istiyoruz.
Bütün dört B'li sağlık çalışanları olarak kadro istiyoruz.
Aynı işi yapıp farklı haklara sahip olmak istemiyoruz. dört B'li arkadaşlarımızın da kadroya geçmesini istiyoruz.
dört B'li olarak kadro hakkı istiyorum.
Hepimiz aynı hastanede çalışan hemşireleriz. E, dört B'liyim.
üç artı birliyim.
Kadroluyum.
Hepimiz aynı e, mesleği yapmaktan onurluyuz. Ama hepimiz farklı e, kadrolara sahibiz. Hepimizin eşit e, haklara sahip olmasını rica ediyoruz.
Aslında söylenecek o kadar çok söz var ki ben bunu kısa bir videodaki iki üç cümleye sığdırmaya çalışsam da bizim çok daha fazlasıyla mücadele içinde olduğumuzu bilmenizi isterim. Yıllardır ailelerimizden uzakta yaşıyoruz. Acaba bu sene mi, seneye mi, seçimlerden önce mi, sonra mı, ne zaman kadro gelecek diye bir belirsizliğin içinde yaşamaktan çok yorulduk. Aynı kurumda çalışıp, aynı sınavla atanıp, aynı statüde olup da üç artı birli, dört B'li, kadrolu şeklinde ayrıştırılmak istemiyoruz. Haklarımızda eşitlik istiyoruz. Süresiz dört B'liler olarak kadro istiyoruz.
dört B'liler kadro istiyor.
Görev yapmaktayım. Covid on dokuz ayırt etmiyor.
Alkış istemiyoruz, kadro istiyoruz.
Bakanlığın istihdam modeli ayırt ediyor.